Ben her vesileyle ifade ettim. Aydın'ı kendi memleketim gibi bildik ve sevdik. Sevmeye de devam ediyoruz, edeceğiz. Aydın kültürüyle, folkloruyla, coğrafyasıyla bizi, bizim memleketimizden çok şey yansıtıyor. Kendimizden çok şey bulduk burada. Ve doğup büyüdüğümüz yerde hizmet imkanı olsaydı nasıl çalışmamız gerekirse o tarz çalışmaya gayret ettik. Bütün arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, bütün Aydınlı hemşerilerime, sivil toplum kuruluşları mensuplarına içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim Aydın'la olan muhabbetimiz ebediyen devam edecek. Nerede bir Aydın'ı görürsek aynen bir Ispartalı, bir Eğirdirli hemşerimizi görmüş gibi bağrımıza basacağız. Türk sanat müziğinden bir şarkı sözü söylemiştim. Onu bu, burada tekrarlamak istiyorum. Malum Türk sanat müziği gerçek aşkların, büyük aşkların birkaç sözle kolayca ifade edilebildiği bir müzik dalıdır. Ben de bu Türk sanat müziğindeki bir şarkı sözünü Aydın'a uyarlayarak Aydın'ın gözlerimizde bir renk, kulaklarımızda bir ses, içimizde bir nefes olarak daima hatırlanacağını İrfan'a söylemiştim. Şimdi sizlerin huzurunda da tekrarlıyoruz ve belki yirmi altı ay, iki yıl, iki ay süreyle çalıştık. Tez geçmiş gibi görünebilir. Ama yine bir şarkı sözü diyor ki tez geçse de her sevgide bin hatıra vardır. Ben e, Aydın'dan, Aydınlı hemşerilerimden iyi duygularla, memleketimden, toprağımdan, hemşerilerimden ayrılıyor gibi ayrılacağım.